on altı milyon emeklinin heyecanla takip ettiği zam haberlerine bir yenisi daha eklendi. Milyonlarca emekliyi sevindirecek intibak zammı tarihi verildi. Uzun zamandır Türkiye Emekliler Derneği, iki bin yılı sonrası emeklilerin mağduriyetinin giderilmesi için çalışmalar yapıyordu. S G K uzmanı Özgür Erdursun'dan gelen sürpriz açıklama, emeklileri sevindirdi. İntibak zammı hazırlıklarının başladığı duyuruldu. Bu zam, tüm emeklileri ilgilendirmese de iki bin yılı sonrası emekliler için büyük bir müjde. İşte detaylar. İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin telafi edilmesi amacıyla yapılıyor. Şu anda iki bin yılı öncesi ve iki bin yılı sonrası emekliler arasında ciddi bir gelir farkı bulunuyor. İntibak zammı, bu nedenle iki bin yılı sonrası emekli olanlar için yapılacak. S G K uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammının miktarını sekiz bin Türk Lirası olarak açıkladı. Bu düzenleme ile iki bin yıl öncesi ve sonrası emekli maaşları eşitlenmiş olacak. S G K uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammı hakkında yaptığı açıklamada, bu düzenlemenin uzun zamandır beklenen bir adım olduğunu vurguladı. Erdursun, iki bin yılı sonrası emeklilerin yaşadığı mağduriyetin giderilmesi için bu zammın gerekli olduğunu ve emekliler arasındaki gelir farkının bu sayede kapatılacağını ifade etti. Erdursun, intibak zammının sekiz bin Türk Lirası seviyelerinde olacağını ve bu düzenleme ile emekli maaşlarının eşitleneceğini belirtti. Türkiye Emekliler Derneği, intibak zammı konusunda uzun süredir çalışmalar yürütüyor. Dernek, iki bin yılı sonrası emeklilerin yaşadığı mağduriyetin giderilmesi için hükümet nezdinde çeşitli girişimlerde bulundu. Bu çabalar sonunda meyvesini verdi ve iki bin yirmi dört yılı itibarıyla intibak zammı yasası yürürlüğe girecek. Emeklilerin yıllardır beklediği intibak zammı sonunda geliyor. iki bin yılı sonrası emeklilerin maaşlarına yapılacak olan bu düzenleme, gelir adaletsizliğini gidererek emeklilerin yaşam standartlarını yükseltecek. İntibak zammı, emekliler arasındaki gelir farkını kapatacak ve adaletli bir maaş düzenlemesi sağlayacak. Türkiye'de milyonlarca emeklinin merakla beklediği intibak zammı ve maaş düzenlemeleriyle ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamaları ve S G K uzmanı Özgür Erdursun'un tahminleri, emeklilerin maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi hedefleyen düzenlemeleri gündeme getirdi. Türkiye Emekliler Derneği ve S G K uzmanlarının uzun süredir talep ettiği intibak yasası nihayet hayata geçiriliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, bu düzenlemenin iki bin yirmi dört yılında yürürlüğe gireceğini açıkladı. İntibak yasası, iki bin yılı öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş farkını gidermeyi amaçlıyor. Şu anda iki bin yılı sonrası emekli olanlar, iki bin yılı öncesi emeklilere kıyasla daha düşük maaş almakta, bu da ciddi bir gelir adaletsizliğine neden olmakta. S G K uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammının miktarını sekiz bin Türk Lirası olarak tahmin etti. Erdursun, bu düzenlemenin iki bin yılı sonrası emekli olanlar için büyük bir müjde olduğunu belirtti. Emekliler arasındaki maaş farkını kapatacak olan bu düzenleme, gelir adaletsizliğini gidermeyi hedefliyor. Ayrıca, intibak zammının iki bin yirmi altı yılına kadar tamamlanması bekleniyor.
Erdursun, intibak yasası, emeklilerin yaşam standartlarını önemli ölçüde yükseltecek ve maaşlar arasındaki adaletsizlikleri ortadan kaldıracak ifadelerini kullandı. Türkiye Emekliler Derneği, uzun süredir iki bin yılı sonrası emeklilerin yaşadığı mağduriyeti gidermek için hükümetle çeşitli girişimlerde bulundu. Dernek, emeklilerin maaşlarının adil bir seviyeye getirilmesi için yürütülen bu çabaların sonuç verdiğini ve intibak zammı düzenlemesinin iki bin yirmi dört yılında hayata geçeceğini duyurdu. Dernek yetkilileri, bu düzenlemenin emekliler için büyük bir umut kaynağı olduğunu ve yaşam standartlarını artıracağını belirtti. İntibak zammı, iki bin yılı sonrası emekli olanları kapsayacak ve bu kişilerin maaşlarını artıracak. Ancak bu düzenleme tüm emeklileri kapsamıyor. Emekli maaşları arasındaki adaletsizliklerin giderilmesi için yapılan bu düzenleme, iki bin yılı öncesi emeklilerin maaşlarının iyileştirilmesiyle birlikte, iki bin yılı sonrası emekliler için daha eşit bir maaş yapısının oluşturulmasını sağlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, intibak zammının iki bin yirmi dört yılı itibarıyla yürürlüğe gireceğini ve bu düzenlemenin emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidereceğini vurguladı. Bakan Işıkhan, intibak zammının emeklilerin mağduriyetini gidermek için atılan önemli bir adım olduğunu belirtti. Emekliler için uzun süredir beklenen intibak zammı, iki bin yılı sonrası emeklilerin yaşadığı gelir farkını kapatmayı ve maaş adaletsizliğini gidermeyi hedefliyor. Türkiye Emekliler Derneği'nin ve S G K uzmanlarının çabaları sonucunda iki bin yirmi dört yılı itibarıyla yürürlüğe girecek olan bu düzenleme, emeklilerin yaşam standartlarını artıracak ve daha adil bir maaş yapısı sağlayacak. Emekliler, bu yeni düzenlemeyle birlikte daha adil ve hakkaniyetli maaşlar alacakları umudunu taşıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, bu zam ile emekliler arasındaki gelir adaletsizliğinin giderileceğine değindi. Akabinde ise emekliler intibak zammını gündeme taşıdı. iki bin yirmi dört yılında yürürlüğe girecek olan intibak yasası, emekliler arasındaki maaş adaletsizliklerini gidermeyi amaçlıyor. Milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin takip ettiği intibak zammına ilişkin açıklamalar araştırılıyor. İntibak zammı, geçmişteki emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek amacıyla yapılan bir düzenlemedir. Genellikle, geçmişteki emeklilik şartlarına göre düşük maaş alan veya yeni hesaplama yöntemlerinden olumsuz etkilenen emekliler, bu zammın faydalarından yararlanır. İntibak zammının sekiz bin beş yüz Türk Lirası civarında olması bekleniyor. İntibak zammı henüz meclisten geçmedi. Eğer kabul edilirse intibak zammının Temmuz maaşlarına yansıması bekleniyor. İntibak yasası hakkında bilgi veren S G K uzmanı Özgür Erdursun, Ocak ayında emeklilere yapılan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam ve Temmuz'da yapılan yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranındaki zammın en düşük emekli aylığını on bin lira üzerine taşımadığına dikkat çekti. Açıklık sınırının on altı bin liranın üzerine çıktığı şu günlerde ise emeklinin maaşlarına iyileştirme talep etmesinin çok doğal olduğunu belirtti. Peki kök maaş sorunu nasıl çözülecek? Özgür Erdursun intibak yasası ile emekli aylıklarının düzenleneceğini ve böylece en düşük kök aylık sorununa da bir kerede son verileceğini söyledi.
Erdursun, hükümet tarafının en düşük emekli aylığını kaldırma yönünde planları olduğunu belirtti. Erdursun, hükümetin bu uygulamayı ortadan kaldırmak gibi bir planı var. İntibak yasasıyla birlikte emekli aylıklarının yatırılan primlere ve gün sayısına göre artırılarak bu kök maaş sorununa son vermek istiyorlar diye konuştu. Erdursun, emekliye yapılacak herhangi bir seyyanen zammın da sorunu çözmeyeceğini belirterek, enflasyonda beklenen düşüşün gerçekleşmesi halinde bile maliyet artışlarının devam edeceğini ancak hızının düşeceğini söyledi. Emekli maaşlarıyla ilgili sorunların çözümü için düzgün bir intibak yasasının şart olduğunu vurgulayan Erdursun, böylece emekli maaşlarına güncelleme geleceğini ve düşük kök aylık ya da tamamlanan maaş meselesini ortadan kalkacağını belirtti. S G K uzmanı Özgür Erdursun, iki bin on bir yılında Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin üç yüz elli liraya kadar bir intibak gerçekleştirdiğini hatırlatarak, iki bin on bir yılındaki üç yüz elli liranın değeri bugün onuncu bin liranın üzerinde. Bu nedenle benzer bir düzenleme yeniden yapılabilir ve yapılması şarttır diye konuştu. Türkiye'de milyonlarca emeklinin merakla beklediği intibak zammı ve maaş düzenlemeleriyle ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamaları ve S G K uzmanı Özgür Erdursun'un tahminleri, emeklilerin maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermeyi hedefleyen düzenlemeleri gündeme getirdi. İşte detaylar. Türkiye Emekliler Derneği ve S G K uzmanlarının uzun süredir talep ettiği intibak yasası nihayet hayata geçiriliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, bu düzenlemenin iki bin yirmi dört yılında yürürlüğe gireceğini açıkladı. İntibak yasası, iki bin yılı öncesi ve sonrası emekliler arasındaki maaş farkını gidermeyi amaçlıyor. Şu anda iki bin yılı sonrası emekli olanlar, iki bin yılı öncesi emeklilere kıyasla daha düşük maaş almakta, bu da ciddi bir gelir adaletsizliğine neden olmakta. S G K uzmanı Özgür Erdursun, intibak zammının miktarını sekiz bin Türk Lirası olarak tahmin etti. Erdursun, bu düzenlemenin iki bin yılı sonrası emekli olanlar için büyük bir müjde olduğunu belirtti. Emekliler arasındaki maaş farkını kapatacak olan bu düzenleme, gelir adaletsizliğini gidermeyi hedefliyor. Ayrıca, intibak zammının iki bin yirmi altı yılına kadar tamamlanması bekleniyor. Erdursun, intibak yasası, emeklilerin yaşam standartlarını önemli ölçüde yükseltecek ve maaşlar arasındaki adaletsizlikleri ortadan kaldıracak ifadelerini kullandı. Türkiye Emekliler Derneği, uzun süredir iki bin yılı sonrası emeklilerin yaşadığı mağduriyeti gidermek için hükümette çeşitli girişimlerde bulundu. Dernek, emeklilerin maaşlarının adil bir seviyeye getirilmesi için yürütülen bu çabaların sonuç verdiğini ve intibak zammı düzenlemesinin iki bin yirmi dört yılında hayata geçeceğini duyurdu. Dernek yetkilileri, bu düzenlemenin emekliler için büyük bir umut kaynağı olduğunu ve yaşam standartlarını artıracağını belirtti. İntibak zammı, iki bin yılı sonrası emekli olanları kapsayacak ve bu kişilerin maaşlarını artıracak. Ancak, bu düzenleme tüm emeklileri kapsamıyor.
Emekli maaşları arasındaki adaletsizliklerin giderilmesi için yapılan bu düzenleme, iki bin yılı öncesi emeklilerin maaşlarının iyileştirilmesiyle birlikte, iki bin yılı sonrası emekliler için daha eşit bir maaş yapısının oluşturulmasını sağlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, intibak zammının iki bin yirmi dört yılı itibarıyla yürürlüğe gireceğini ve bu düzenlemenin emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini gidereceğini vurguladı. Bakan Işıkhan, intibak zammının emeklilerin mağduriyetini gidermek için atılan önemli bir adım olduğunu belirtti.